Ya da uğruna su akar yolunu.
Baby World bebek mağazası açıldı. Tosya'da bebeklere yönelik bebek malzemelerinin satılacağı ilk mağaza bugün düzenlenen açılış programı ile hizmete girdi. İşletmeciliğini Erkan Hararcı'nın yaptığı ve Bahçelievler Mahallesi yüzüncü Yıl Caddesi üzerinde bugün öğle saatlerinde hizmete açılan Baby World bebek mağazasında yeni doğan hastane çıkışları, anne bebek bakım sırt çantası, bebek ayakkabısı, bebek body, zıbın çeşitleri, emzirme sütyenleri, bebek elbiseleri, desenli havlu banyo filesi, tekerlekli yürüteçler, mama sandalyesi, baby jam sallanır ana kucağı, bebek kangurusu, puset ve biberon gibi bebek malzemelerinin satışı yapılacak. Bebek malzemelerinin yanı sıra sıfır on iki yaş kız ve erkek çocukları için pantolon, gömlek, tişört, elbiseler, alt üst ve iç çamaşırlar ile çorap çeşitlerinin de bulunacağı mağazanın açılış törenine Kaymakam Deniz Pişkin, Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil, İl Genel ve Belediye Meclis Üyeleri, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Ekşi, esnaf ve sanatkarlar ile Tosyalı hemşerilerimiz katıldı. İşletmeci Erkan Hararcı'ya tebrik ediyor, hayırlı olsun dileklerimizle bol kazançlar temenni ediyoruz.